Bugün Minecraft tik tok izleyeceğiz. Olmasın diye ses kısayım mı? Tamam, telif olmasın diye. Gırıl gırıl gırıl, kızlar kızlar kızlar, anladık kızlar. Meni. <laughs> Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ne oldu o? Bir şey yazdı oraya. Aa! Minecraft'ın olsaydı da şunu deneseydik ya. Minecraft yükleyeyim mi? Bu şeylerin gerçek olduğuna mı bakacağız? Oha, gerçekten girdim oraya. Neyse. Wow. İçimden şarkı söylüyorum. Ay. Başım döndü. Oha, bu ne? Bu ne? Wow. Aşağı iniyormuş gibi değil mi? Aslında dümdüz gidiyor ama aşağı inermiş gibi oluyor. Güzel. Bu ne? Bu modlu Survivor Minecraft. Bu arada söyleyeyim. Onun bir süresi var, farkında mısın canım benim? Hatırlatırsayım, hatırlatayım. Ne yaptın? Heh. Al, kırdın, kırdın. Kırdın. Ben bunun neresini görmüştüm. O şeyleri koyuyordu. Ya arkadaşlar, bunlara sakın inanmayın. Yani gerçek de olabilir ama şey yapıyorlar. Böyle şey mod yapıyorlar. Şey onundan 4, 3, 4, 5 tane kırıyorlar. Al sana kendi yapmışlar gibi. Aa. Yani aslında kendileri yapmış olabilirler de yok, o kadar uğraşacaklarını sanmıyorum. Biz Türkiye'yiz. Farklı ülkede olabilir ama bu. Ne? Dışarıdan ses geliyor. Gecenin köründe. Gecenin köründe. Saat kaç? Ay, yanlışlıkla bir şey yaptım. Hı. Oha. Oha, kesin bu mod da yapmıştır. İnandık, durdurdum ya, anladık. Ama mod da olabilir. Mod yapmış işte. Uykum var.
Telefonda ses geldi. Bakayım. Telefonda ses kaç. <laughs> Bir şey koptu da. Tamam. <laughs> Sıfır şarj. Sıfırı. Evet, şarkı söyleme. Dayanacaksın. Dayanacaksın Elif. Şarkı söylemeyeceksin. Bu ne? Küvet mi yap? Wow. Yok, o kadar uğraşacağını sanmıyorum. Bir şey yapmıştır. Ya acaba ses açsam mı ya? Yok, açmayayım. Resmen aşağı iniyor ya. Ama değil. Aşağı inebiliyor da olabilir. Sandı. Yok, inmiyor. Bu kadar hızlı değil inerken. Dümdüz gidiyor ama aşağı inermiş gibi gözüküyor. Aa, söyledim ya. Bir daha söylettiriyorsunuz bana. Burnum kaşındı. Elma şekli gibi oldu. Bir şeyden farkında mısınız? Şunun kafası başka bir yere bakıyor. Allah Allah. Aa. Bakın başka bir yere bakıyor. Diğeri dümdüz bakıyor, diğeri başka bir yere bakıyor. Bakın. Görüyorsunuz mu? Fark eden fark ettim. Anladım. Buna kaç beğeni geldi acaba? Benim Arkadaşlar TikTok açacağım dedim ya. Açamayacağım. Çünkü ben küçükmüşüm. Telefon mu? Tablet mu? İşte inandık, inandık, inandık. Çok inandım. Aa, kendi yapmış oha. Güzel olmuş yani. Kendi yapmadı ama ya ses açmak istiyorum. Telif olmaz değil mi? İnşallah telif olmaz, amin. Bu ne lan? Bir şey yok. Aynı zaten. Bu ne? He, mor en sevdiğim renk. Burçlar hakkında bilinmeyen gerçekler falan filan. Ay. Abi şimdi bu.
Güzel oldu. En güzeli mor ama. Çünkü mor. Arkadaşlar yorumlara herkes en sevdiği rengi yazsın. Benimki mor. Şu an kendimi ilk videomdaki gibi hissediyorum. İlk videom nasıl izleyeceğim ya. Arkadaşlar bu arada Siren Kafa diye bir muhabbet varmış. Siz ona inanıyor musunuz? Hem onu bir de şey yazın. Yorumlara yani. En sevdiğiniz rengi. Yani öyle bir şey yok. Hatta hikayesini anlatacağım diyeceğim de. Öyle bir şey yaparsak anlatayım. Yani şey. Onun şeyini yaparken. Oyununu oynarken yapalım bence onu. Ay anladık ya, ne şey yaptınız. Allah Allah. Kaç saat kaldı? Tamam, az kalmış. Sıkıldım çünkü. <laughs> Genelde ben TikTok severim ama böyle normal şeyleri sevmiyorum. Böyle Minecraft şeylerini sevmiyorum. Sadece video olsun diye yaptım. Ama sevmiyorum yani. Yok, o kadar zümrüt olamaz. Kendi koydun yani. O kadar zümrüt. Hayatımda sadece şu insanlar da gelir. En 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 şanslı insanların başına gelir. Onlar da Minecraft oynuyoruz artık. Neyse, susacağım bundan sonra. Sustum. Niye uğraşıyorsun ki? Bir şey yap. Sakız koy oraya. Değil mi arkadaşlar? Bu ne ya? Sıkıldım. Hadi bitsin artık ya. Çok hızlı. Aa, çok güzel yapmış yani, uğraşılmış. Uğraşılmamış da olabilir. Kendileri de koymuş olabilir. Benim tuvaletim geldi. Tuvalete gidip geliyorum. Geldim. İzlemeye devam. Açtım mı ben videoyu? Açmışım, tamam.
Ne çok şey yaptınız ya. Sıkıldım. Hop, hop. Heh, sonunda bitti. Arkadaşlar video beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.